Süper Lig'deki son maçında Çaykur Rizespor'u yenen, senenin son maçında ise Ziraat Türkiye Kupası'nda derbide deplasmanda Fenerbahçe'yi mağlup eden Beşiktaş'ta transfer çalışmaları başladı. Savunmasını güçlendirmek isteyen Kara Kartal için Türkiye'de top koşturan futbolcunun transfer listesinde olduğu iddia edildi. Yılın son maçında derbide Fenerbahçe'yi deplasmanda iki ila bir mağlup ederek devreyi galibiyetle tamamlayan Beşiktaş, transfer çalışmalarına hız verdi. Kartal için Türkiye'den bir transfer iddiası geldi. Karadeniz ekibinin kilit stoperi için Beşiktaş'ın resmi bir hamle yapmaya hazırlandığı iddia edildi. Siyah beyazlılar, savunma hattındaki eksikleri gidermek adına rotayı Karadeniz'e kırdı. Teknik heyetin onayıyla harekete geçen Beşiktaş yönetiminin, Rick Van Drongelen için Ocak ayında Samsunspor'un kapısını çalacağı öğrenildi. Sol ayaklı olması ve geriden oyun kurma becerisiyle dikkat çeken Drongelen'in, Beşiktaş'ın stoper rotasyonu için bir numaralı aday olduğu belirtiliyor. Bu sezon yirmi beş maçta forma giyen yirmi yedi yaşındaki Hollandalı, iki gol ve bir asistlik performans sergiledi.